Sevgili ikizler, bu hafta Jüpiter'in burcunuzda geri hareketine başlamasıyla dikkat çekiyor tabii ki. Jüpiter son dört aydır hayatınızda genişleme, fırsatlar ve iyimserlik getiriyordu. Ancak Satürn'le olan kare açısı nedeniyle bu süreçte bazı engellerle karşılaşmış olabilirsiniz. Özellikle Mayıs ayının sonundan bu yana ilerlemeyi beklediğiniz bazı projeler düşündüğünüz kadar sorunsuz ilerlememiş olabilir. Şimdi Jüpiter'in geri hareketiyle birlikte bu alanlarda daha derin bir düşünmeye, daha bir strateji geliştirme fırsatınız olacak aslında. Jüpiter'in geri hareketi dört ay boyunca sürecek ve bu süreçte yeni adımlar atmak yerine mevcut projelerinizi aslında gözden geçirmek ve düzeltmek sizin için çok daha etkili olacaktır. Bu dönemde böyle içsel kaynaklarınızı kullanarak yeni yollar keşfetmeniz evet gerekebilir. Ancak iyi haber şu ki hafta başında yöneticiniz Merkür Jüpiter'le çok güzel bir açıyla sizi destekliyor olacak. Bu nedenle kendinize olan güveniniz bir artacak zaten. Gelecekteki hedeflerinize yönelik önemli adımlar atma konusunda bir motivasyon enerjisi kazanacaksınız. Jüpiter'in yavaşlaması, yani retroda olması sizi lütfen engellemesin. Aksine böyle planlarınızı daha sağlam bir temele oturtmak için de size bir fırsat sunacak çünkü. Şimdi haftanın ilerleyen günlerinde Jüpiter'le Güneş arasında uyumlu bir açı meydana gelecek ki bu açı bir sonraki aslında haftanın başında zirveye ulaşacak ve hayatınızda son derece büyük bir enerjiyi açığa, açığa çıkaracak. Astrolojide aslında bu iki gezegenin birleşimi oldukça dinamik ve güçlüdür. Eğer Mayıs ayının böyle sonundan bu yana üzerinde böyle çalıştığınız önemli bir proje varsa işte bu hafta bunun için büyük bir adım atarak başarıya aslında ulaşma şansınız son derece yüksek. Kendinize lütfen güvenin, cesur olun, cesaretli olun. Jüpiter ve Güneş'in bu uyumlu açısı karşınıza çıkan fırsatları en iyi şekilde çünkü değerlendirmenize yardımcı olacak. Hafta sonuna doğru dönüşüm gezegenimiz bizim Plüton artık ileri hareketine başlıyor. Bu gezegen böyle hayatımızdaki büyük dönüşümleri aslında derin değişimleri simgeleyen bir gezegendir. Özellikle de böyle finansal konularla ilgili belirsizlikler yaşadıysanız on dokuz Kasım'a kadar bu alanlarda daha fazla netlik bir defa kazanacak. Plüton'un ileri hareketi maddi durumunuzu özellikle yeniden değerlendirmeniz ve daha stratejik hamleler yapmanız için size gerçekten fırsatlar sunuyor olacak. Finansal durumunuzu düzene koymak, böyle kaynaklarınızı daha aslında verimli kullanmak için işte bu dönemi lütfen iyi değerlendirin. Bu hafta ayrıca Venüs'le Uranüs arasında güçlü bir karşıtlık tabii ki etkili olacak. Bu açı ilişkilerimizde böyle beklenmedik gelişmelere işaret edebilir. Eğer bekarsanız böyle geçmişten birinin tekrar hayatınıza girmesi olası gibi duruyor. Bu kişiyle yeniden iletişime geçebilir. Belki de eski duygularınızı yeniden gözden geçirebilirsiniz sevgili ikizler. Ayrıca yine iş yerinde biriyle böyle flörtleşme veya hoş bir etkileşim yaşama ihtimaliniz de var tabii ki. Mevcut bir ilişkiniz, eğer hala devam eden bir ilişkiniz varsa geçmişte aslında çözüldüğünü böyle düşündüğünüz bir konu böyle tekrar gündeme gelebilir. İşte bu durum ilişkilerinizin dinamiklerini yeniden değerlendirme ve aslında iletişimi güçlendirme fırsatı sizlere sunabilir. Sakin ve lütfen anlayışlı olun. Böylece bu süreci çok daha kolay atlatabilirsiniz. Bu hafta boyunca böyle içsel kaynaklarınıza güvenmek, mevcut planlarınızı yeniden yapılandırmak çok ön planda olacak. Jüpiter'in geri hareketi sizi her ne kadar yavaşlatsa da aslında son derece güçlü bir temel oluşturmanıza yardımcı olacak. Özellikle hafta sonuna doğru Güneş ve Jüpiter'in bu uyumlu açısı hayatınıza çok büyük bir enerji ve iyimserlik getirecek. Plüton'un ileri hareketi ise maddi konularda da size çok netlik sağlayacak aslında. İlişkilerde sürprizlere, sürpriz gelişmelere hazır ve açık olun. Geçmişte çözüldüğünü dediğim gibi düşündüğünüz meseleler yeniden karşınıza çıkabilir. Ancak tüm bu süreçleri olumlu bir şekilde yönetmek tamamen sizin elinizde sevgili ikizler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.